Arkadaşlar hoş geldiniz. Gecemiz güzel olsun. Eğlenmeye geldik. İyi ki varsınız.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım, yetişemedim sana. Helal, nasıl da çekip gidiyor yani. Hiç düşünmez ki nasıl olacak hali yani. Kızar buna ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana. Mikrofonla aramda görünmez bir bağ var. Ben söylerim o ağlar. Seninle yürüdü dağlar. Gittiğinden beri gözlerim güler ve ağlar ama vedası olmayan gidişlerin içinden ağrılar. İçindeki küçük çocuk yorulduğunda itekle. Buraya kadar nasıl mı geldik, ne top ne tüfekle. Bence sen dışarıda bekle, konunun dışındasın zaten, kaç yaşındasın ki hayatımda bir söyle. Gel, sebebi yok gelmen lazım. Yüzünü koy avucuma, az sevmem lazım. Filminde başrol kahramanı bensem, senaryomu da yazmam lazım.